Fenerbahçe belki de şampiyonluktan oldu bu maçta. İnanılmaz bir performans sergilediniz. Çok konuşuldu maç öncesinde de. Bodrum'da ke- keza aynı şekilde Anadolu takımları çok konuşuluyor çünkü büyüklerle oynadığı zaman. Neler düşünüyorsunuz? Maçla ilgili neler hissettiniz oynarken?
Ya öncelikle güzel bir maçtı, keyifli bir maçtı. Ee, yani gücümüzün yettiği kadarıyla Fenerbahçe'ye direndik. üç üç iyi bir skor, iyi bir puan bizim için. Ee, dediğiniz tabii ki artık mobbing çok başka bir yere gitti. Ya tabii ki hafta başından itibaren e, konuşuluyor. Yani şimdi altı, yedi, sekiz tane eksiğimiz var. Yani sadece futbol severlerden şunu isteyebilirim bir, bir birey olarak. Yani lütfen kendilerini bizim yerine koy, yerimize koysunlar. Yensen başka bir şey söyleniyor. Yenilsen başka bir şey söyleniyor. Ee, yani buna bir artık son vermek gerekiyor. İnanın bu mobbingler, yani tecrübeli oyuncu var, gençler var, etkilenen gençler var. Yani bu bizim futbolumuza zarar veriyor. Lütfen daha dikkatli olun bu konuda. İki takıma da başarılar dilerim. Çünkü onlar şampiyonluk mücadelesi veriyor. Yani bu ligde biz de varız. Biz Anadolu takımları olarak. Yani yok sayılamayız.
Böyle maçlar özellikle sizler için çok önemli oluyor zaten. Bunun önemini herkes biliyor. Kayseri, Kayseri taraftarı da kesinlikle bugün mesela çok mutlu olmuştur. Ama tabii ki büyüklerle oynadığı zaman böyle bir baskı oluyor.
Ya tabii ki buraya dediğim gibi sekiz tane eksikle geldik yanılmıyorsam sakatlarla beraber. Yani çok zor bir şey başardığımızı düşünüyorum. Ee, yani maliyet açısından belki on kat aramızda fark var. Yani belki onlar çok daha iyi oynadı tabii ki. Kaliteli bir takım. Ama biz de elimizden gelen mücadeleyi verdik. Yani sekiz eksikle buradan bir puan alabilmek bizim için çok iyi.
Çok çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
En az galibiyet kadar değerli. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Tebrikler.
Sağ olun.